Evet arkadaşlar, şimdi hepsiburada da rota kısmındayız. Rota kısmında neler görürüz? Hangi dashboardları, hangi detayları görürüz? Bunlara bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar, rota kısmı özet kısmı olarak da düşünebilirsiniz. Burada satış operasyon raporu, ürün değerlendirme raporları, görüntülenme raporu, kampanya raporu, mağaza raporu, canlı performans gibi detayları görebildiğimiz alanlardır arkadaşlar. Burada canlı performans tarafında otomatik yenilemeyi aktif etmenizi öner-, öneririm arkadaşlar. Ee, burada siz canlı performansınızı anlık takip edebiliyorsunuz. Yani beş dakikada bir sizin paneliniz güncelleniyor. Burada satış tutarları, görüntülenme tutarlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki detayları, e, siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada satış ve görüntülenme detaylarını görüyorsunuz arkadaşlar. Toplam satılan ürün sayıları, dünün satışlarına gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam görüntülenme sayılarını görüyorsunuz. Toplam satış tutarları detaylarını görüyorsunuz. En çok satan markalarınız burada gösteriliyor. En çok satan kategoriler burada gösteriliyor. Burada satan markalar ve satış detayları gösteriliyor. Tutarları gösteriliyor. Burada satan kategoriler ve tutarları gösteriliyor. En yüksek satış tutarına sahip ürünler ve e, e, ürünün satılan fiyatları gösteriliyor arkadaşlar. En çok görüntülenen ürünler ve e, görüntülenme detayları gösteriliyor. En yüksek satış tutarı olan şehirleri gösteriyor. Burada kategoriye göre görüntülenme sayısı detayları gösteriliyor arkadaşlar. Burada canlı performans kısmından bunu, bunu görebilirsiniz. Özet kısmında ise arkadaşlar bakın burada son yedi gün kısmından dün, on dört gün, otuz gün şeklinde filtrelemeler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüntülenme ve listelere eklenme detaylarını görüyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi taleplerin kategorilere göre dağılımı var arkadaşlar. Bu müşteri talepleri detayları. Ee, burada genel performansı gösteriyor. Satış adedi son yedi günü şu an gösteriyor. otuz günde yapabilirsiniz. İptal adedi, iade adedi. Kampanyaların satış performansını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine filtrelemeler yapabiliyorsunuz. Kampanya raporuna gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da gidip bakabilirsiniz. Kampanya, e, raporlarını e, siz de burada inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın kampanya raporu kısmından size atıyor. Burada dilediğiniz filtrelemeleri yapıp detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buybox kaybettiğin ürünleri gösteriyor. Buybox nedir? Buna da yine detayına değineceğiz. Buybox sizinle aynı ürünü satan, e, diğer mağazalar arasında, e, fiyatta en iyi olma durumunuz veya olmama durumunuzu gösteren detaydır arkadaşlar. Bunu da belirtelim.
Ee, en düşük fiyatı kaybettiğin son otuz günün e, en düşük fiyatı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunları da yine değineceğiz ileriki derslerimizde arkadaşlar. Burada yine info kısmından detayları görebilirsiniz arkadaşlar. Mağaza ziyaret detayları var. Ürün değerlendirme detayları var. Ee, burada reklam önerileri var. Stok önerileri var. Bunları bu şekilde inceleyebilirsiniz. Yani rota kısmından aslında e, sizin satış ve operasyonu, ürün değerlendirme raporlarını, görüntülenme raporları, kampanya raporu, mağaza raporu gibi detayları gördüğünüz e, ve mağazanızı anlık olarak canlı performansını izlediğiniz alan olarak düşünebilirsiniz. Burada e, bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, burada e, rota kısmından siz anlık durumu takip edebilirsiniz. Yani burada düne göre ya da bir sonraki güne göre, geçen aya göre büyümeniz, küçülmeniz gibi detayları inceleyebiliyorsunuz. Yani buradaki e, raporlar kısmı, dashboard kısmı burasıdır e, şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Satış operasyon raporuna geldiğimde e, buradaki bu tarih aralığında satılan adetleri ürün bazlı rapor, marka bazlı rapor, kategori bazlı raporlar şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunları bu şekilde görebilirsiniz. Burada filtre atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunun dışında Excel'e aktarabiliyorsunuz. Kategori detaylarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Ürün değerlendirme raporları var. Ürünün değerlendirme detaylarını yine bu tarih aralığında yapabiliyorsunuz. Ürün görüntülenme raporları var arkadaşlar. Burada da görüntülenme detaylarını görüyorsunuz. Ee, kendi kampanyanı oluştur gibi detayları da sizi yönlendirebiliyor. Ürünün daha da satılması için. Kampanya raporu kısmı var. Kendi kampanyanı oluşturduğun kampanyalar, e, kendi kampanyanı oluşturduğun kampanyaların raporu, teklif raporu, kupon raporu, sepet kampanyaları raporu gibi alanların raporunu gösteren detaylar mevcut burada arkadaşlar. En sonunda bir de mağaza raporu var. Burada da takipçi sayısı, mağaza sayfasının görüntülenme sayısı, görüntülenen ürünlerin satış adetleri, görüntülenen ürünlerin satış tutarları gibi detaylar görüyorsunuz. Buradan da tarih filtresi uygulayıp dilediğiniz detayları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada rota kısmından bunları öğrenebilirsiniz. Bir sonraki aşamamız olan reklamlar kısmına da geçeceğiz arkadaşlar.